Kartonpiyerimiz aslında bütün evlere uygundur. Yapım için uygundur. Yalnız uygulaması farklıdır. Bunlarda e, bazı e, ahşap olan bölgelerimiz vardır. Bu ahşap olan bölgeleri çivileme sistemiyle kartonpiyeri tuttururuz. Ön tarafında rötuşlarız. Ondan sağlamış oluruz. Ama genelde e, başka kartonpiyer, e, poliüretan veya polistiren kartonpiyerlerle de bu işleri çözmek mümkündür. Alçı kartonpiyerin bir özelliği, çok sulu olan yerde, rütubet, nemin olduğu yerde alçı kartonpiyer pek barınmaz. Çünkü doyurucu miktarda suyu aldığı bölgelerden alçı kartonpiyer kendini bırakır. Bu özelliği de vardır. Onun için her bölgede, aslında her bölgede kartonpiyer yapılır ama ıslak hacimli olan yerlerde çok dikkat edilmesi gerekir.